Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir tane buzağımızı boynuz kalemiyle nasıl yakacağımızı göstereceğiz. Önce hayvanımızın boynuzunu açacağız. Boynuz bölgesine. Kalemi genelde 15 günün üzerindeki buzağlara uygulayabiliriz. Çıkan boynuzlarda pek fazla işe yaramıyor. Bu şekilde nokta halinde belli olanlara yapacağız. Bu biraz acı veriyor. Onun için buzağı sağlam zapt etmeniz lazım. Normalde ıslatmamız lazım. Bunu gidip de çok da kibarlaşmaya gerek yok. Böyle tükürükle ıslatsanız da olur. Islattıktan sonra kalemimizi bu şekilde sürteceğiz buraya. Bu biraz hayvana acı veriyor. Buzağının beyaz boynuzunu görmemiz lazım. Buzağımız bayağı hırçın çıktı.
Bunlar da film izliyorlar.
Dur lan, dur lan, dur lan. Ne çırpınıyor ya? Bu biraz acılı bir işlem oluyor hayvana. Bunun için pek fazla önermiyorum. Ama yine de öğrenebilmeniz için göstermek istedim.
Bu şekilde boynuz bölgesi içe doğru eğim oluşacak. Şu anda içe doğru bir eğim oluşmuş. Ben şurada kemiği hissedebiliyorum. İşlemimiz bu kadar. Göster Berkay isterse. Şu an şu kısım deri. Boynuzu iyicene içeriye doğru erittik. Bundan sonra zaten bu iki taraf birleşip boynuzun üstünü kapatacak. Tamam.